Evet çocuklar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaçıncı sayfada kalmıştık? Sayfa 67, 67. Okay. Let's go. Bu sayfada biz was, were, there was, there were konusunu öğrendik. Bunlar neydi? Bunlar tamamen neyle alakalıydı çocuklar? Ünite, yani zamanlarla alakalıydı. İngilizce'de zamanlar konusuyla alakalıydı. Hangi zamanlarda peki bunlar? Geçmiş zamanda. Hemen sayfa 104. 104'e gidelim. Bu konunun daha da ayrıntılı kısmına bakalım. Evet. Was, were. Was, were konusu. Okulda da gördük ama tekrardan görme gereği duyuyorum. Tekrardan işleme gereği duyuyorum. Şimdi nasıldı was, were? Was, am is are'ın am'in, am ve is'in. Hatırlıyoruz değil mi? Bunun geçmiş hali was'dı. Are'ın geçmiş hali ise were'dü. Şimdi bu bizim, yazamıyorum <laughs> her zamanki gibi. Were'dü. Bunları dikkat ediyoruz, tamam? Bunlara dikkat. Am ve is'in geçmiş hali was, are'ın geçmiş hali ise were. Şimdi bakalım. I, he, she, o zaman öyleyse I, she, he ile was kullanılır. We, you, they ile were kullanılır. Bunları peki olumsuz yaparken nasıl yapıyorduk? Aynı bunlardaki gibi am is are'da nasıl ki ben nasıl olumsuz yapıyordum? Is, is not oluyordu değil mi? Bunda da aynı şekilde was, was not ya da bunun kısaltılmış hali wasn't. Were, weren't. Bunlar da olumsuz. Bakın olumsuz da bu olumlu da olumlu cümle. Bu da olumsuz cümlelerde. Mesela I was hungry. Neydi hungry? Açım. I am hungry. Şu an açım ama I was hungry derken açtım, aç idim, karnım aç idi. Geçmiş. Geçmişte olmuş. I wasn't hungry. Aç değildim olur değil mi? Olumsuz olduğu için. Peki bunun soru halinde nasıl yapıyordu? Question form dediğimiz soru halinde ne yapıyorum çocuklar? Ne yapıyordum buradakileri? Hop başa fırlatmıyor muydum? Bir fırlatma yapıyorduk değil mi? Bunları hop başa fırlatıyorum. Oluyor bana. Sonra cümlenin geri kalanını yazıyorum. Was I hungry dersem was I hungry. Aç mı? Aç, karnım aç mıydı? Ya da were you hungry? Karnın aç mıydı? Senin karnın aç mıydı? Yes.
I was. Yes, I was. Evet, açtı demek oluyor. Devam ediyorum. Mesela the door was red. Kapı kırmızıydı and the windows were green. Gördük mü? Was ve were. Geçmiş zaman anladım. Was the door blue? Were the windows red? Bu da soru hali, soru formu. Soru soruyor. Yani bu olumlu cümlem. Kapı kırmızıydı. Soru yapacağım. Kapı kırmızı mıydı diyeceğim. Was the door blue? Were the windows red? What color was the car? Where were you yesterday? What color was the car? Ne diyor? What color? Ne renk? Değil mi? Hatırladık şu what color? Ne renk? The car ne renk? Evet. Where were you yesterday? Dün neredeydin? Geçmiş, bakın geçmişte kalmış. Hatta yesterday neydi? Dündü, değil mi? Buradan devam edelim. Birinci aktiviteye gelelim. Bunları anlatmıştık zaten. Buraları da yapmıştık diye hatırlıyorum ama tekrardan yapacağım. Evet. Evet. Şu ikinci aktivite. İkinci aktivite çocuklar. Ben bunun bu halini değil de bu halinden gidelim. She, here, at, was mı were mü? Şimdi she normalde is'le kullanılıyordu değil mi? Bunun is'in past hali. Ben bunu past yapacağım bu cümleyi. Peki is'in past hali neydi? Was. O zaman was'dır. We blah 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 at the cinema. Sinemada değildik. Hangisi bu mu bu mu? Hangisi olur çocuklar? Tabii ki de weren't olur. Ha? Weren't. Why blah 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 Javier and Daniel late? Bu şahıslar neden geç kaldılar diyor değil mi? Was mı were mü? Şimdi bunlar kim? Şöyle bakacağız. Çoğu kişi was diyor. Duyabiliyorum ben bunu. Ama was değil. Çünkü bak burada iki tane şahıs var burada. İki tane. Burada iki tane adam var. Koskoca. İki tane. İki kişi ise ne oluyor? Hangi gruba giriyordu? Hangi ben mi oluyor, sen mi oluyor, siz mi oluyor, onlar mı oluyor? Tabii ki de onlar oluyordu değil mi? Peki onlar oluyorsa they. They onlar demek. They kimle kullanılıyordu? Am, is, are. Am mi, are mı, is mi? They neyle kullanılıyordu çocuklar? Are'la kullanılıyor. Peki are'ın geçmiş hali were'dir. I at school yesterday. Yesterday neydi? Hemen altını çiziyorum. Dün. I was. Where were blah blah you at 9:30? Ha?
9.30'da neredeydin? Where were you? Where were you diyoruz. Bunları geçiriyorsunuz ve devam ediyorum. Evet, başka? Buraları yapmıştık. Buraları o yüzden çok içine girmeyeceğim. Bir konumuz daha var çocuklar. There was ve there were. Peki there is kim hatırlıyor? Biz there is ve there are konusunu görmüştük çocuklar. There is ve there are. Neydi bunlar? Var. Değil mi? Mesela masanın üstünde kalem var. Şurada şu var. Burada bu var derken there is ve there are'ı kullanıyorduk değil miydi? Hatta bunun soru hali neydi? Var mı oluyordu değil mi? Is there ya da are there? Tabii anlıyor musunuz yazımı bilmiyorum ama bla bla bla. Tamam. Bu şekildeydi. Bunun geçmiş hali nasıl olacak? Tabii ki there was, there were. Vardı. Bunun İngilizce karşılığı vardı. Tamam. There was a cinema here in the 1950s. Ha? 1950s. Sinema vardı. Bir sinema vardı. Bak bir sinema. Bir sinema. Bak tekillerde was. Three shops dersem çoğul. Çoğullarda were. Bir kere çoğullarda zaten are olmuyor muydu? Are oluyordu. Are'ın geçmiş hali were'dur. Aslında tamamen mesele şu. Am, is, are'ın nerede kullanıldığını biliyorsanız was, were'de çok iyi bilirsiniz. Bu da olumsuz hali. There wasn't a cinema. There weren't a cinema. Tamam. Bu şekilde. Bu da soru hali. Ne yapıyordum? Was'la were'ı hop başa fırlatıyordum. Fırlatmış mıyım? Fırlatmışım. Was there? Was there a cinema here? Was there a cinema? Were there any shops? Hiç diyor. Sinema, bir tane sinema var mı? Hiç sinema, market var mıydı? Pardon, var mıydı? Geçmiş. Yes there was. Yes there were. No there wasn't. Olumsuz. No there weren't. Evet, bu şekilde kaldığımız yere geri dönebiliriz. Bugünlük burada bırakalım. Diğer ders devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.